Merhaba Tamindir takipçileri, bugün sizlerle birlikte Alcatel'in yeni telefonu olan Idol dördü inceleyeceğiz. İncelememize geçmeden önce Alcatel Idol dördün kutu içerisinde sizlerin nelerin beklediğini merak ediyorsanız hemen şuradaki videomuzu izleyerek kutu içerisinde neler olduğunu öğrenebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan hemen Idol dördün özelliklerine geçiyoruz. Telefon boyut olarak yüz kırk yedi milimetre yüksekliğinde, yetmiş üç milimetre genişliğinde ve yedi nokta bir milimetre kalınlığında. Ayrıca telefonun ağırlığı da yüz otuz beş gram. beş nokta iki inçlik I P S panel bir ekrana sahip olan Idol dördün ekran çözünürlüğü ise bin seksen p. Telefon üzerinde işlemci olarak altmış dört bit mimarisiyle Qualcomm Snapdragon altı yüz on yedi ve G P U olarak da Adreno dört yüz beş kullanılmış. sekiz çekirdekli bu işlemci bir nokta yedi ve bir nokta iki gigahertz hızında dört çekirdekli iki işlemcinin bir araya gelmesiyle bizlerle buluşuyor. Bunun yanında üç gigabayt RAM ve on altı gigabayt dahili bellek ile gelen Idol dördün SIM çekmecesi üzerinde microSD desteği de mevcut. Tüm bu işlem gücünü ise iki bin altı yüz on miliamperlik bir batarya karşılıyor. İşlemciye sürekli yüklenmediğiniz sürece telefonun pili standart ihtiyaçları rahatlıkla karşılıyor. Alcatel Idol dört on üç megapiksel f iki diyafram değerinde bir arka kameraya ve sekiz megapiksellik ön kameraya sahip. Cihazın on üç megapiksellik arka kamerası yardımıyla bin seksen p kalitesinde videolar çekebiliyorsunuz. Ayrıca ana kameranın çift renkli flaşı ile de daha gerçekçi fotoğraflar çekmek de tamamen sizin elinizde. Elektronik görüntü sabitleme özelliği olan kameranın bize tek eksiği bin seksen p'de altmış F P S değerinde video kaydedememesi. Telefon dış görünüşüyle bizleri ciddi anlamda şaşırtıyor. Görünüyor ki tasarım konusunda dersini iyi çalışan Alcatel, tasarım konusunda bizden on puan almayı başarıyor. Telefonun cam olarak hazırlanan ön ve arka panel tasarımı tamamen simetrik olarak bizlere sunuluyor. Çerçevede ise alüminyum kullanılmış. Çerçevenin dış kısımlarında entegre olan hoparlör ızgaraları tamı tamına üç nokta altı wattlık bir çift hoparlör barındırıyor. Bu hoparlör ızgaralarının hem öne hem de arkaya dönük olmaları da yine ses kalitesinde destekte bulunuyor. Önde ekranın üst kısmında kamera, çeşitli sensörler ve hoparlör yuvasında gizli bir ahize, solda açma kapama düğmesi, sağda ses ve boom düğmesi, alt kısımda U S B girişi ve mikrofon, üst kısmında üç buçuk milimetrelik kulaklık jackı, arkada ise ana kamera ve çift renkli flash yer alıyor. Telefonu satın alırken koyu gri ve altın sarısı renkler arasında seçim yapabiliyorsunuz. Alcatel Idol dört işletim sistemi olarak Android altı sıfır bir ile geliyor. İşletim sistemine gömülü olarak gelen boom tuşu sayesinde müzik dinlerken tek tuşla daha canlı seslere kavuşabilir ve yine tek tuşla kamera kaydı yaparken canlı yayın açabilirsiniz. Ayrıca kutudan çıkan V R gözlük, ekran filmi ve şeffaf kılıf Alcatel Idol dörde artı puan katıyor. Şimdi de sıra geldi oyun ve performans testlerine. Testlerimiz sırasında Dead Effect iki ve The Trail oyunlarını oynadık. Ve Antutu testi yaptık.
Son söz olarak arkadaşlar, Alcatel'in Idol dört ile ilgili söyleyebileceklerimiz şunlar. Sahip olduğu gelişmiş özellikleri, V R desteği, yüksek performansı ve uygun fiyatıyla sınıfında yer alan birçok rakibini geride bırakmayı başarıyor. İncelememizde de gördüğünüz üzere oldukça şık bir tasarıma sahip olan Alcatel Idol dördü eğer ki orta sınıf bir telefon sahibi olmak istiyorsanız sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliriz. Alcatel Idol dört incelememizin sonuna geldik arkadaşlar. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca telefonla ilgili merak ettiğiniz tüm sorularınızı yorumlar bölümünden bizlere ulaştırabilirsiniz. Sonraki incelemelerimizde görüşmek üzere, esen kalınız.